Türkiye'de hayat çok güzel abi.
Ben buna katılmıyorum. Türkiye'de yaşam şartları gerçekten çok zor. Sekter, bak senin kafa kesecek kafir.
Ne diyorsun lan?
Vatanımıza laf atıyor abi.
Ne vatan oğlum? Senin vatanın Suriye değil mi?
Bizde vatan çok var abi.
Mesela bu telefon Amerika'da çok ucuz.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Kırdın telefonu.
Hiçbir önemi yok. Amerika'da bizde bundan çok var.
Oğlum sen niye attın lan nargileyi?
Boş ver abi, bizde bundan çok var.
Bu Türkler amına koyayım.
Neden yaptın bunu?
<laughs> E bizde de bunlardan çok var amına koyayım.